E, siz TÜİK'e bir dava açtınız. Sayın Seyfettin Çilesiz'in açtığı bir dava var zaten. Buna müdahil olmak istediniz ilk başta. Sonrasında kendiniz şimdi bir dava açtınız. E, bunun böyle detaylarını paylaşalım istiyorum izleyicilerimizle. E, ne zaman açtınız bu davayı ve e, ne gerekçeyle açtınız?
Şimdi e, Sayın Seyfettin Bey'in açmış olduğu davaya müdahil olmak için e, yine mahkemeye başvurmuştuk. Mahkeme sonucu dedi ki menf- menfaatimiz yokmuş dedi. Yani baş, başlığımızda bile, ünvanımızda bile Emekli ve Emekçi Dernekleri Federasyonu ve TÜZÜK amacında insanca yaşam, işte haksızlık, hukuksuzluk karşısında e, mücadeleyi gerektiren bir e, amacımız var orada. Ee, tabii bu müdahil olma durumu şu an e, hani bitmiş değil. Bu davanın, Seyfettin Bey'in davasının e, kararı sonrası biz tekrarından yine Avukat Ali Erdem Gündoğan'ın e, bizlere desteğiyle beraber e, o müdahillik devam edecek. Onun için tekrar başvurumuz var, bitmiş değil. Ama tabii şöyle düşündük, bütün yönetici arkadaşlarımızla da. Şimdi Seyfettin Bey iki bin yirmi dördün ilk altı ay için açtı bu davayı. Nasıl sonuçlanacak? Bunu hep birlikte göreceğiz ama başlangıçtan bu zamana kadar Avukat Ali Bey'in de getirdiği süreçle biz umutluyuz. Yine en başından talep ettiği bir sonuç çıktı ikinci bir kararla. Bilirkişi atanacak mı? Atansın ve e, biliyorsunuz bir de flash bellekle beraber işte üçüncü kişilere verilmemek üzere gizli, öznel e, diyerekten. E,
O benim e, şey neydi? O benim özgün eserim dedi TÜİK enflasyon verileri için.
özgün, evet, evet, özgün eserimizdir deyip de bu flash belleğe e, sunması bile o kadar komedi geliyor ki bize.
Özgün.
Hani bir savunmayı izledik, bir de savunma sonrasında böyle bir e, flash bellek oluyor muymuş? Oluyormuş. Yani e, devletin kurumunda böyle Karadeniz fıkrası gibi e, bir süreci e, bizlere yaşatıyorlar. Ha, umutsuz değiliz. Çünkü gelinen süreçte e, biz de bir Temmuz'da e, otuz bir Aralık iki bin yirmi dört'e başvuru yaptık ki biz TÜİK'in peşindeyiz. Çünkü iki bin yirmi ikiden bu yana e, bu veriler halka, kamuoyuna açıklanmıyor.
Evet.
Özgür Neselim dediğiniz süreçte bu e, aklımıza her türlü şey geliyor. Zaten inanmıyoruz ya gerçeği yansıtmadığı enflasyon oranlarını hangi verileriyle yaptığını. Bu bildiğiniz kaçak güreşmedir. Yani siz e, ulaşamay- ulaşılmasın diye bu verileri itibarınız e, zedelenmeyecek mi diye düşünüyorsunuz. Bir defa veriş şekliyle bile hala güven e, oranını daha da arttırmış, güvensizlik oranını arttırmış durumda.
Dolayısıyla biz de yine e, federasyonumuzla biz TÜİK senin peşindeyiz. E, bu davanın, yani ilk davanın sonucu nasıl olursa olsun ki asla olumsuz da düşünmüyorum. Çünkü vicdanlı savcılar, hakimler illaki var.
Tabii.
İllaki onu görecekler. Yani insanca yaşam şeklimizi elimizden alınan bir oranla mücadele ediyoruz. Bu gıdamıza yansıyor, barınmamıza yansıyor. İşte en temel ihtiyaçlarımız giyinmemize yansıyor. Ee, çocuklarımızın eğitimine yansıyor.
Evet, evet.
Yani sadece bir tek maaşımızla değil, bütün hayatımızın e, şekil şemasını olumsuz şekilde etkileyen oranlarla e, mücadele etmek ve e, ben inanıyorum, yani nasıl E Y T'ye de inanmışlığımızla yola çıktık, bu davada da böyle bir sonucun e, olumlu olmasına yönelik o hakimlerin varlığına e, inanmak istiyorum. İnanıyorum da, çünkü bu onlar için de bir sorgu olmuş olacak. Şimdi her şey ortadayken, yani yargının dahi sorgulanması anlamına gelecek.
Tabii ki.
Nasıl TÜİK'e inanmıyoruz bu haliyle? E, yargıda e, işte arkadaşların yorumları da şöyle oluyor çokçana. İnanıyor musunuz ki yargıya? Gerçekten var mı böyle e, şu anki yaşadığımız ortamla da tabii bağdaştırılıyor. Haktan, hukuktan yana e, kayıplar doğrultusunda. E, inanıyoruz ya, yani illaki o orada birileri e, vicdanına dokunan bir kararla, evet, yani yediden yetmişe herkesin hayatını olumsuz şekilde etkileyen bu oranlar gerçeği yansıtmıyor diyecek hakimlerin varlığına inanıyorum. İnancımı kaybetmek istemiyorum. Ee, biz ikinci süreçte hem birincisine müdahil olmak hem ikincisiyle de süreci devam ettirmek. Ha, bu sadece iki bin yirmi dört için değil. Ee, bunu kabul ettirene kadar, nasıl ki e, yine E Y T'den örnek veriyorum. Hani boş işlerle uğraşıyorlar, erken emekliler e, emeklilik istiyorlar algısı e, çokçana bizi yerden yere vuruyordu ya. Biz onlara hiç kulak asmadık.
Doğru. Evet.
Evet, onlar söylemdi. Şu an yargısal anlamda bir süreç devam ediyor. Biz de orada yine Seyfettin Bey gibi, yine Emekli ve Emekçiler Federasyonları, şey Federasyonu iki bin yirmi beş ve e, Haziran ayına kadar olan süreç ya da Temmuz iki bin yirmi beş sene sonuna kadar olan süreci de yine e, müdahil olmak için başvuran e, dernek, e, sendika ve bir de parti var, e, Emekliler Partisi olarak. E, müdahilliğimiz de kabul olacak. iki bin yirmi beş sonrasının davaları da gelecek.
Evet, e, iki bin yirmi beş sonrasında da davalar, yani aslında TÜİK, e, dürüst olana kadar, e, biz üzerine gideceğiz diyorsunuz anladığım kadarıyla. Şimdi siz dava dilekçesi verdiniz.
Tabii, tabii.
E, bunun işte incelenmek üzere kabul edilmesi sürecinde miyiz?
yirmi sekiz Mart'ta.
E, kabul edildi mi? Ne aşamada?
Bekliyoruz. Ali Bey'den haber bekliyoruz bu anlamda. yirmi sekiz Mart'ta verdik. Ee, işte bir de ilk davanın müdahilliğiyle bugün yarın, e, o davayla ilgili bilirkişi atanıp da yeni bir ara karar mı çıkar ya da sonlanır mı, e, ret mi olur? E, müdahilliğimizin de o safhadan sonrasına gerçekleşeceği. Biz, bizim de eli kulağında bekliyoruz bu, e, süreçte. Umarız en kısa zamanda kabul görür, gören bir dava olur.
Aslında
Çünkü bir de emsali var yani, e, Seyfettin Bey'in.
tabii, işte onu diyecektim. Aynen.
Evet.
Yani bir dava kabul edilmiş TÜİK'le ilgili. Bunun da reddedileceğini açıkçası ben de düşünmüyorum. Ee, bu aslında en çok merak ettiğimiz konu tabii Cuma gününe kadar demişti Sayın, e, Ali Erdem Gündoğan. Cuma gününe kadar bize elimize geçmiş olur diye düşünüyorum. Büyük bir ihtimalle TÜİK'in bu tırnak içinde özgün eseri enflasyon verileri. Büyük bir, e, merakla bu mahkemenin buna ne cevap vereceğini bekliyoruz. Ama, e, gerçekten de çok kıymetli bir şey yapıyorsunuz. Yani, e, emeklilere bu anlamda sahip çıkıyorsunuz ama emeklilerin de merak ettiği bir şey var. Şimdi, e, sizin federasyonunuzun, e, üyeleri, emekliler, siz bir davaya müdahil olduğunuzda ya da bu davaya açtığınızda onlar da, e, otomatik olarak bu davaya katılmış oluyorlar, değil mi?
Tabii tabii.
Yanlış.
Yani üyelerimizin e, hakları, hukukları anlamında yine tüzüğümüz doğrultusunda e, böyle bir e, federasyonumuzun hakkı var ve üyelerimizin haklarını korumak anlamında e, bu davayı açtık. E, yani daha da çok olmalıyız esasında e, bu e, derneklerimizin üyelikleri ve e, emekli olup hakkına, hatta emekçi olup, bu sadece emeklileri e, şey yapmıyor, yani bir asgari ücretin oranı dahi verilen enflasyon oranlarına göre belirlendiği için tüm tüm e, emekçinin ve tüm emeklileri kapsayan, dul ve yetimini de kapsıyor.